Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekeceğiz ve bu video benim kanalımın ilk videosu olacak herhalde. Ee, arkadaşlar şimdi sizlere Bed Wars'a, Hunger Games'e ve hmm, Skywars'a nasıl gireceğini göstereceğim. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi Minecraft'ta girdiğinde böyle sayfa açılıyor ve buradan Play'e tıklıyoruz. Sonra böyle bir yer açılacaktır ve bu yeni sürüm, yeni sürümde nasıl gireceğini göstereceğim. Ve buradan Friends'e tıklıyoruz. Add Friends'e değil, onun yanındakine, buna tıklıyoruz. Ve böyle bir yer açılacaktır. Bura şimdi benim yazacaklarımızı yazın. Beta nokta Aha da böyle beta nokta l b s c nokta net. İsme istediğinizi yazabilirsiniz ama ben hmm, Survival Games yazacağım. Ve save ve tıklıyoruz. Ve buraya düştü. Ve şimdi buna gireceğiz. Biraz geç açılabilir çünkü ilk defa ben de giriyorum. Ve diamantlı yer açılacaktır. Aha da böyle bir yer açılıyor. Ve şimdi buradan istediğinize girebilirsiniz. Mesela ben Bedwars'a gireceğim. Ama buradan Bedwars'a girmek olmuyor. Çünkü server fullmuş. O zaman da dışarıya atıyor. Bir daha deneyelim. Herhalde bu defa olur. Bu defa olması lazım. Aha, bu defa girdi. Evet arkadaşlar. Şimdi Bedwars server açıldı. Ve buradan, yok, buradan değil.
Buradan istediğiniz server'a gidebilirsiniz. Ve yeni sürümde bazı şeyler geldi. Egg Wars falan. Ee, arkadaşlar bu videoma elli like gelirse Egg Wars'ın I P adresini çekeceğim veya açıklamada yazacağım. elli like gelirse çok mutlu olurum ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.